biz zefer çalacağız. Karabağ bizimdir, Karabağ Azerbaycan'dır. Köksümüzü siper edip keştirelim vətüşəyd qanın axanı barək yeri bisasımı yağlardan biz alacağıq o sevgili bir bayrağı qaldıracağıq bisasımı yağlardan biz alacağıq o sevgili bir bayrağı qaldıracağıq alçıq alçıq alçıçıldır babalardan miras qalmış ulu torpağa ağlayacak üzül hoş bir sabah. Amçilik, amçilik, Azerbaycandır Karabağ Azerbaycan'dır. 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 Tümümüzü siper edip keçdi Öptü şəhid qanı axan mübarək yeri. Qisasını yağılardan biz alacağı. O sevgili bir bayrağı kaldıracağı. Qisasını yağılardan biz alacağı. O sevgili bir bayrağı kaldıracağı. Al içeri, al içeri, al biz Babalardan miras kalmış ulu torpağa Karlayacak üzül hoş bir sabaha Al içeri, al içeri, al biz Hiç çökerek o üç renkli uca bayrağa Yolumuz hak yalnız Allah. A. Biz zafer çalacağız. Zafer Azerbaycan'ındır. Zafer Azerbaycan'ındır. Biz galip gelecek. Biz zafer çalacak. Biz zafer ÇALACAK Biz zafer ÇALACAK Biz zafer çalacağız. Zafer Azerbaycan ordusundur. Yaşasın Azerbaycan. Biz diş çöker el bu üç renkli uca bayrağa Yolumuz hafif müdürümüz yalnız Allah'a Biz haklıyız, biz zafer çalacağız. Dağlık Karabağ bizimdir, bizim torpağımızdır. Karabağ bizimdir, Karabağ Azerbaycan'dır.